Değildir. Bence bunu konuşmak yerine şunu yapmalıyız.
Kısaca.
Benim ilk yapacağım şeylerden bir tanesi, 10 gün içinde yapacağım şeylerden bir tanesi Siyasi Partiler Kanunu'nu değiştirmektir. Siyasi Partiler Kanunu'nu değiştirmek ve millet, kimin milletvekili olacağı konusunda gerçekten milleti söz sahibi yapmak. Ama gerçekten milleti söz sahibi yapmaktır. İşte o zaman milletin söz sahibi olması durumunda seçilmiş milletvekillerinin ve parti içinde mücadele edebilir milletvekillerinin istifa etmesine de gerek kalmayacaktır.
Evet. Konuşarak özgürce açıklayacaklar düşüncelerini.
Bugün yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden kopanlarla Demokrat Parti'nin kurulması, Demokrat Parti'den parçalanmalarla çeşitli partilerin kurulması, hep bütün partilerin kopmalar ve parçalanmalarla kurulmuş olması boşuna değildir. Bugün iktidar
Alacak mısınız efendim AKP'den? Hemen başka bir soru alacağım çünkü alacak mısınız AKP'den gelmek isteyenleri?
almak, parti benim babamın malı değil.
İsteyen gelebilir.
Parti milletin malı. Partinin ilkeleri, değerleriyle bağdaşık olanlar o partiye gelirler.
Hı hı.
Onunla bağdaşık bulmayanlar giderler. Gelmeleri de gitmeleri de son derece doğaldır.
Tamam. Hemen kısa kısa sizden birer soru alalım Sayın Dumanlı.
Ben Sayın Mumcu'ya ülke meselesinden daha önce bir Anavatan Partisi sorusu sormak istiyorum.
Kısa kısa soru ve cevap, az zamanımız kaldı.
Tabii çok hemen şey söyleyeceğim. Anavatan Partisi çok devrimci, yenilikçi, Türk siyasi tarihine bir sürü çığır açan bir partiydi. Sonra eridi, eridi, eridi ve Sayın Mumcu'nun şu ifade iki cümlesini yazdım. 28 Şubat'ın oyuncağı, halktan uzaklaşması. Bunların ikisi de sizin ifadeniz.
Doğru.
Ve Anavatan Partisi bugün çok Turgut Özal'ın kurduğu günden bugüne kıyasladığımız zaman o devrimci, yenilikçi özelliği gitti. Bu tür özellikleri geldi. Kısaltarak söyleyeyim. Ne olacak bu ANAP'ın hali? Yani tekrar eski gücüne kavuşturmak için böyle hırçın bir parti değildi. Uzlaşmacı bir partiydi. Halkla bütünleşmiş bir partiydi.
Ben bu soruya şöyle bir katkıda, yani daha doğrusu bir ilave yapayım. Çünkü izleyicilerimiz bunu da merak ediyorlar. Şimdi son anketlerde, ODAK araştırma anketinde mesela işte AKP %36.2, CHP %22.9, MHP %12, DYP %5.9, ANAP %3.9, DTP %5.7. Şimdi bu sonuca göre sadece 3 parti AKP, CHP ve MHP geçiyor ve diğerleri baraj altında kalıyorlar. Ki yani seçim yaklaştıkça bir takım yeni şeylerle, gelişmelerle de bu tablo daha bile değişebilir. Birleşmeyi düşünmüyor musunuz? Siz formülü bende, merkez sağda bütünleşmenin formülü bende demiştiniz. Yani hiç değilse bu konuda artık zamanı gelmedi mi bir adım atmanızın?
Ben bu konuda son söylediğinizle ilgili söylediğim, 96'dan beri söylediğim söz aynıdır.
Aynı sözü tekrarla söyledim. Bugün de kendi pozisyonum itibariyle sözlerimi değiştirecek değilim. Yani 96'dan beri müteaddit defalar televizyonda, gazetede söylediğim sözleri tekrar ediyorum. O da şudur. Merkezi yeniden inşa etmek zorundayız. Merkezi merkez yapan değerlerle yeniden inşa etmek zorundayız. Merkezi merkez yapan değer...
Birleşecek misiniz Sayın Mumcu Allah aşkına? Yani tamam, bunu hepimiz biliyoruz.
Hanımefendi ben babamdan bana miras bir dükkanı idare etmiyorum.
Bunu yapmak zorundayız ama yapacak mısınız?
Burası bir siyasi parti. Birleşmek ya da birleşmemek gibi iradeyi ben vermem. Ben bunun doğru olduğunu
Ama sizin bir adımınız olabilir.
söylüyorum. Ben bunun doğru olacağını
Kim yapacak? Siz yapmayacaksınız. Mehmet Ağar yapmayacak.
söylüyorum.
Kim doğru olduğunu o da söylüyor.
Ama yani müsaade, bu ne için yapılacak? Önce bunun, hayır oy almamız için değil.
Oy almanız için, barajı geçmeniz için.
Bundan milletin ne alacağını, ne kazanacağını bir koymamız lazım.
Bir alternatif parti kazanacak, oy verebileceği inanacak ki ikisi birleşirse barajı geçebilirler.
Anlıyorum işte.
Yanlış mı söylüyorum?
Anlıyorum işte o, ben de tam olarak bunu, işte o alternatif değerini neyle, nasıl yaratacağımızı ortaya koymamız lazım geldiğini söylüyorum. Yani meselenin öncelikli olarak kim ne olacak, partiler birleşecek mi, birleşmeyecek miden önce %35'i 36'sı kararsızlarda bekleyen seçmen kitlesinin beklediği şeyin ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Bence beklediği şey şudur. Merkezde buluşmadır. Bu buluşma karşılıklı fedakarlıklara, toplumun ortak değerlerine ortaklaşa sarılmaya, ülkenin bütün insanlarını, onların ortaklaşa değerleri de kucaklaşarak buluşmaya adreslenmek demektir.
Kucaklamaya. İşte hep aynı şeyler. Bir kucaklasanız artık.
Anavatana ne olacak? Türkiye'ye ne olacaksa anavatana o olacak. Biz milletin elinde bir aletiz. Milletin işine yarayacak bir alet olmak için çaba sarf ediyoruz. Bu parti hiçbir zaman hırçın olmadı. Bugün de değil. Ama bu parti geçmişte de millet dışında bir irade merkeziyle uzlaşmadı. Uzlaştığı gün bitti, tükendi sizin de söylediğiniz gibi. Dolayısıyla bugün uzlaşmazlığımız varsa eğer, dünkü, ya evvelsi günküyle aynıdır. Dünkünden farklı, evvelsi günküyle aynıdır. Yani durduğumuz yer milletin durduğu yerdir. Baktığımız şey milletin tarihsel olarak baktığı istikamettir. Yani günübirlik çıkar uzlaşmalarının, günübirlik işbirlik arayışlarının içinde değiliz. Biz ülkeye bir istikamet çizmeye çalışıyoruz ve tekrar tekrar söylüyorum. Türkiye'nin temel meselesi ne hükümettir, ne AK Parti'dir, ne şudur ne budur. Türkiye'nin gittiği yol yanlıştır.
Tamam.
Ve Türkiye gittiği yol konusunda kendi iradesine kendisi sahip gözükmüyor.
Sayın Mumcu.
Şimdi Türkiye'de merkezi yeniden inşa etmek demek, Türkiye'ye kendi iradesini geri kazandıracak bir irade temerküzünü, irade yoğunlaşmasını kazandırmak anlamına gelmelidir.
Sayın Mumcu, zamanımız bitiyor.
Bu da demek ki seçimden sonra olacak, anladık.
Evet, anlaşıldı.
Bu kadar kısa sürede
Hayır,
Hayır, hayır, hayır,
öyle bir şey olmaz.
bizim burada söylediğimiz Sayın
hayır.
Şu Çankaya seçimine bir gelebilir miyiz?
Mumcu,
Yani
Niye seçimden sonra olmak zorunda olsun?
geleceğiz bir dakika. Bizim burada çünkü
vakit yok diye.
Niye için vakit yok?
konuşmalar, yani hayır vakit var ama onların niyeti yok. Anladığımız kadarıyla hep
Evet.
Hanımefendi,
yuvarlak laflar devam ediyor.
Yani bu kadar büyük bir
hanımefendi niye niyetimiz olmasın yani?
Kimse bakın Sayın Mumcu, herkes diyor ki bunu CHP de yapıyor. O da mesela bütün bu bölünmüş partileri toplayabilir solda.
Benden ne duymak istiyorsunuz?
Ben şimdi şunu söyleyeceğim.
Söyle.
Bütün genel başkanlar diyorlar ki kapım açık, benim kapım açık.
Hayır, tekrar edeceğim. Cümle cümle duymak istediğinizi tekrar edeceğim.
Bütün genel başkanların söylediği şu, birleşecek misiniz dediğimizde, bunu geçen seçimden önce de söylemiştik. Benim kapım açık, buyursunlar gelsinler. Peki siz gidin. Yani ne olur siz gitseniz, yani bunu Türkiye için yapıyorsunuz, halk için yapıyorsunuz.
Ben böyle bir şey söyledim mi?
Yani herkes bunu söylüyor. Kimse evet ben hazırım, ben gidiyorum, DP ile birleşeceğim, halka bir alternatif sunacağım.
Bakın
Bunu yapmıyor yani kimse.
tekrar tekrar söylüyorum. Ben sadece DYP'de değil, merkez değerlerinde buluşabilecek partilerin tamamının bir çatı kurum altında birleşmelerinin doğru olduğunu 96 yılından beri söylüyorum.
O zaman bu adımın Mesut Yılmaz'dan bekleneceğine bu adımı siz yapın, bu adımı o zaman Sayın Mumcu.
Bugün de tekrar ediyorum. Bugün de tekrar ediyorum. Şimdi peki ne yapmam gerekiyor?
Dolaşın ve birleşmek için bir ortak şey bulun, payda bulun.
O zaman haklısınız. Benim söylediğime geliyorsunuz. Seçime yetişmez dedim ya.
Hayır, seçime yetişmez diye bir şey yok.
96, 11 yıldır söylüyorsunuz, anlatamamışsınız. 3 ayda yine anlatamazsınız.
Anlatmama meselesi değil.
Yani o merkezde buluşmak demek ki olmuyor öyle bir şey yani. 11 yıldır kimse beni dinlemedi diyorsunuz. 11 yılda böyle bir şey de görmedim.
Kimse beni dinlemedi demiyorum. Kimse fedakarlık etmeyi göze alamadı.
Tamam, bundan sonra da 4 ayda alamayacak demektir. Yani çünkü arada bir seçim daha var, şey var.
Alır mı almaz mı bilmem. Alır mı almaz mı bilmem. Alanı almayanı toplum değerlendirecektir. Ben diyorum ki, tekrar ediyorum. Bu bir fedakarlık işidir.
Evet.
Bu bir fedakarlık işidir. Sen ne olacağım, ben ne olacağım, senin koltuğun ne olacak, benim koltuğum ne olacak muhabbetiyle milletten bir şey alamazsınız. Oturup fedakarlıklarınızdan biriktirdiklerinizle millete ne vereceğinizi gösterirseniz millet de yanınızda durur. Millet için ne var? Bunu koymak lazım.
Cumhurbaşkanlığını soralım.
Tamam. Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanlığını soralım. Buyurun Mehmet Bey.
Şimdi